Arkadaşlar size bir bilgi paylaşmak istiyorum. Ben bir seans kundalini Enerji Azen Baba'dan aldım. Size bir yorum paylaşmak istiyorum ama nasıl bir yorum? Ben 36 yaşındayım. İki tane güzellik merkezi sahibiyim. Kendi yabancıyım, evliyim. İki tane çocuğum var. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Niye? Çünkü biliyorsunuz her şey bizim hayatında enerji var, değil mi? Harika bir enerji dönüyor vücudunda, onu da hissediyorsun ve de yani aşk enerjisi gibi. Sonra ne kadar kendi enerjili hissediyorsun. Düşünceleri, kötü düşünceleri gidiyor. Buradan temizleniyor. Yani harika. Yani bir böyle enerjisizlik bir şey hissediyorsunuz. Bir kafasında problemleri var. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Merhabalar, ben Nur Ersoylu. Uzun zamandır bir arayış içerisindeydim. Tamamen dünyaya geliş amacımı sorgularken bir yandan da istediğim tek şey aslında şifacı olmak. Tüm kadınlara şifa olmaktı asıl amacım. Ama bunu eğitimini kimden, nereden, nasıl alabileceğimi hiçbir şekilde bilmiyordum ve yanlış kişilerden eğitim almak da istemiyordum ve bunun arayışı içerisindeydim. Çok sevdiğim bir ablam tarafından Anzen Baba ile tanıştım. Öncesinde Instagram sayfasını takibe başladım ve birçok kişiyi eğitimler verdiğini gördüm ve o eğitim verdiği kişilere ulaştım ve aslında keşke daha önce, yıllar önce Anzen Baba ile tanışsaydım dediğim bir döneme girdim. Şu an Anzen Baba'nın eğitimlerinde şifacılık eğitimi alıyorum. Önümüzdeki aylarda 19+1 eğitimi almayı düşünüyorum. Çok mükemmel bir üstad. Bilgi birikimini o kadar güzel aktarıyor. O kadar bir güzel sistemle aktarıyor ki kişilere. Tamamen duygularımı anlatamıyorum. Şöyle ki bu eğitimlere katıldığınız zaman aslında ne demek istediğimi çok daha iyi anlıyorsunuz. Çok mükemmel bir rehber. İyi ki de tanımışım diyorum. İyi ki de bundan sonraki süreçte alabildiğim kadar eğitimlerini alıp ilerleyebildiğim kadar ilerlemek istiyorum. Teşekkür ederim babam. İyi ki seni tanımışım diyorum.
Merhaba, ben Remziye Özçelik. Anzen Baba'dan şifacılık ve yol dersleri alıyorum. Şifacılık derslerinde ruhsal ve fiziksel anlamda pek çok iyileşme yaşadığımı söyleyebilirim.
19+1 derslerine gelirsek benim için gerçekten çok kıymetli bu dersler. Çünkü ben Anzen Baba ile karşılaşmadan önce pek çok sıkıntılı süreçten geçmiş, bu yaşadığı sıkıntılı süreçleri anlamlandırmakta güçlük çeken, içinde bir miktar öfke biriken, bu öfkenin bana zarar verdiğinin farkında olan ama nasıl dönüştüreceğini bilemeyen bir haldeydim. Yaşadığım bazı haller de vardı. Bunları kimseyle konuşamıyordum, kimseyle paylaşamıyordum. Anzen Baba'nın yol dersleriyle birlikte öncelikle yaşadığım şeyleri anlamlandırabilir hale geldim. Devamında içimde bahsettiğim bu öfke zamanla yerini sevgi ve birlik bilincine bırakmaya başladı. Şöyle ifade edebilirim. Bir sürü tuğla var. Bir duvar örmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Ama o duvarı bir türlü öremiyorsunuz. Anzen Baba size hem bu tuğlaları veriyor hem de o duvarı nasıl öreceğinizi öğretiyor. Böyle söylersem çok doğru olmuş olur. Benim için de bu şekilde oldu. Bir yere kadar geliyorsunuz, bir yerden sonra gerçekten çok iyi bir rehbere ihtiyacınız var. Anzen Baba bu bağlamda gerçekten iyi bir rehber. Ona sonsuz teşekkür ediyorum. Bana kattığı her şey için çok çok teşekkür ediyorum. Ve iyi ki var, onu çok seviyorum.
Herkese selamlar, sevgiler. Öncelikle Anzen Baba'ya ne kadar teşekkür etsem, ne kadar minnet duysam azdır. Birçok arayışta bulundum. Panik atak, depresyon gibi sıkıntılarım vardı. Anzen Baba'yla tanıştıktan sonra, ondan ders aldıktan sonra, seansını aldıktan sonra hayatım müthiş bir şekilde pozitif yönde değişti. Daha özgüvenliyim, daha rahatım, daha mutluyum. Artık panik atak geçirmiyorum. Yani geçirmedim desem doğrudur. Yani Anzen Baba benim için müthiş bir şanstı. Ona ne kadar teşekkür etsem, ne kadar minnet duysam azdır. İyi ki Anzen Baba var. Allah Anzen Baba'dan razı olsun. Ona ne kadar teşekkür etsem azdır. Her şey için teşekkür ederim Anzen Baba.
Merhaba arkadaşlar, ben Aysuman. Anzen Baba YouTube kanalında rastlamıştım. Bir seans için aradım. Bu seansta benim ameliyat olmam gereken çok ciddi bir sağlık sorunum vardı. Bu sağlık sorunum 20-25 dakikalık seansta çözülünce gerçekten ben büyülendim. Ve hemen 19+1'e kaydoldum. 19+1'i izlerken, dinlerken daha doğrusu öylesine bir haz aldım ki diğer derslere de hemen katıldım.
Ders derken aklınıza kitap, kalem, ezber falan gelmesin. Bu bir muhabbet. Sizden öze, özden yaradana bir muhabbet. Çok müthiş farkındalıklar yaşıyorsunuz. Çok farklı bir bakış açısı ediniyorsunuz. Ayda bir de toplu arınmamız var. Bu toplu arınmada hani anlatırsam kimse inanmaz dediğimiz çok çok mucizevi şeyler yaşıyoruz. Ben kendi adıma en azından yaşıyorum bunları. Ne öğrendim derseniz Anzen Baba'nın çok böyle vurguladığı bir cümle var. Biz hepimiz biriz. İşte bunu gerçek anlamda öğreniyorsunuz. Herkesin bir olduğunu. Dolayısıyla bütün ön yargıları kırıyorsunuz. Dolayısıyla herkeste kendinizde herkesi görüyorsunuz. Bu çok farklı bir durum. Çok farklı bir bakış açısı aslında. Burada din, dil, ırk, renk hiçbir şey söz konusu değil. Sadece siz. Sadece insan. Koskocaman bir aileyiz. Bu aileye katılmak isteyen bütün canlar davetlimizdir. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Sevgili canlar, bu videoyu hem Anzen babama olan minnetim ve şükranımı iletmek için hem de sizlere belki benim gibi olan canlar vardır katkı olması niyetiyle hazırlıyorum. Bundan 1,5 yıl önce Anzen Baba ile 19+1 dersleriyle tanıştığımda sorgusu, merakı çok fazla bir öğrenciydim. Kendimden kendime olan bu yolculukta cevapları aradığım cevapları bilgi olarak alsam da bunun idraki oluşmadığı için ben tam olarak burada bir şey bende sanki puzzle'ın parçası oturmuyordu. 19+1 derslerinde inanın bilgi olarak ne aktarıldı deseniz hiçbir şey söyleyemem sizlere. Çünkü her bir insiye dersti ve ben hayatın içindeki deneyimlerimle hal olarak, idrak olarak bunları yaşadım. Anzen Baba ile 19+1 dersleri bittiğinde sembolizm eğitimine katıldım. Sembolizm benim hayatı okuyuşumu değiştirdi. Bana katkısı çok büyüktü. Şu an gayb eğitimiyle devam ediyorum. Eğer sizin de sorgularınız çok fazlaysa, merakınız çok fazlaysa, fakat bir yerde tıkanıyorsanız Anzen Baba ile tanışmalısınız diyorum. Anzen Babama buradan tekrar, babam çok teşekkür ederim sonsuz katkıların için. İyi ki varsın, iyi ki yollarımız kesişti. Seni çok seviyorum.
Merhaba, Demet ben. Anzen Baba'nın 19+1 8. grup öğrencisiyim. Mart ayından itibaren. Daha sonra da sembolizm ve şifacılık gruplarının öğrencisi oldum. Derslerimiz inanılmaz güzel, keyifli, bol açılımlı, farkındalıklı geçiyor.
Bu ruhsal yolculukta bilgi sordukça akmıştı aslında. Anzen Baba'yla öyle bir şey yaşadım ki sanki puzzle'ın bir parçası eksikti ve Anzen Babam o parçayı tamamladı. İnanılmaz güzel bir ruhsal rehber. Ruhsal babam diyorum ona. Her sorumuza sıkılmadan, bıkmadan, usanmadan cevap verebiliyor. Her an yanımda hissediyorum onu. Ayrıca bu yolda bir sürü yüzleşme yapmıştım kendimle, duygularımla, düşüncelerimle. Dediğim gibi bir şey eksikti. Kalbimle buluşturdu beni, özümle buluşturdu. Daha öğreneceğim çok şey olduğunu düşünüyorum. Babam iyi ki varsın. İyi ki yollarımız kesişmiş. Manisa Spil'de iki kampa katıldım. Birisi yol dersi, birisi de 7'de birlenme. Orada da ruhsal ailemle, inanılmaz ruh kardeşlerimle tanıştım. Yeni tanışmış olmamıza rağmen müthiş bir birlik, beraberlik vardı. Bir olmayı öğretti, birliğin ne demek olduğunu öğretti. Hayatı okumayı öğretti. Her an yeni farkındalık, yeni açılımlarla yolda yürüyorum. Yol sonsuz ve ben bu yolda Anzen babam, ruh babam, seninle olmaktan, sizle olmaktan ve ailemle olmaktan çok mutluyum. Kalbiyle tanışmak, özüyle buluşmak, kalpten yaşamak isteyen herkes, çağrıyı alan, kalbinin sesini duyan herkes 19+1 ile başlayabilirsiniz. Sevgiler.
Merhaba, ben Mehtap. İstanbul'da yaşıyorum. Anzen Baba'yı ilk YouTube kanalında bir söyleşisinde dinlemiştim. Daha sonra kendisinden ders almaya karar verdim. İyi ki de karar vermişim. Yoluma ışık tuttu. Ve bizi ışık olma yolunda ilerletiyor. 19+1 ruhsal bilgelik öğretileri dersleriyle başladım ilk önce. Derslerimiz nurenerjisiyle yapılıyor. Ayda bir toplu arınma çalışmalarımız var. Sonrasında şifa dersleri de almaya başladım. Gerçek bir şifacının nasıl olması gerektiğini bu derslerden sonra anladım.
Kendi adıma özetlersem, ruhsal bir insan olarak yaşamayı, Yaradan'ın yaptığı her şeyde bir planı olduğunu ve olanı olduğu gibi kabul etmeyi ve tebessümle yaşamayı öğrendim. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben İzmir Karşıyaka'da oturuyorum. İsmim Nurten Çavuş Küçük. Anzen babamdan 19+1 dersleri, sembolizm, şu anda da yaklaşık 3 aydır gayb derslerini alıyorum. Hayatımda bir şeylerin olduğunun farkındaydım. Fakat ne olduğunu anlayamıyordum. Bu derslerle ve gördüğüm rüyalarla kendi kişiliğimi, kendi özümü, kendi farkındalığımı çok güzel ortaya çıkardım. Bu benim hayatıma çok büyük deneyimler kattı. Bu yolda Anzen babama sonsuz minnettarım. Temmuz ayında 3 akşam 4 gün 7'de birlenme kampına katıldım. Ve o kamptaki yaşadığım açılımlarımla hayatımda çok büyük değişiklikler sağladım kendime, kendi yaşam alanıma. Daha önceden çevremdeki insanlarla iletişim kurmakta çok zorlanıyordum. Çok canım yanıyordu. Üzerimde çok baskı vardı. Bunlar tamamen ortadan kalktı. Bu ruhsal yolculukta insanın kendisinin ruhsal olarak ortaya çıkarması, geliştirmesi çok harika oldu. Benim hayatıma çok büyük deneyimler kattı. Anzen babama sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Arkadaşlar merhabalar, ben Valentina. Romanya'dan katılıyorum. 19+1 sembolizm ve şifacılık eğitimlerini alıyorum Anzen Baba'dan. Anzen Baba bizim babamız, ruhumuza rehberlik eden, bizim ruhumuzu iyileştiren, bu tekamülde bizim her daim yanımızda olan babamız. Anzen Baba, seni çok seviyoruz. Bu almış olduğum kurslardan söyleyecek, aktaracak aslında o kadar çok şey var ki ama kelimelerim yetersiz kalıyor. Bunu hissiyatları dile getirmeye çalışacak olursak bu da imkansız oluyor. Bu yolculukta, bu tekamül yolunda Bizi destekleyen, bizim bütün korkularımızı yenmemizi, hayata daha emin adımlarla basmamızı, ilerlememizi sağlayan, hem ruhsal olarak hem de bu dünyada bizlerin yanında olan, bizi hiçbir zaman bırakmayan Anzen Baba, tekrardan çok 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 teşekkür ediyorum. Yolun çok başındayız. Biliyorum, yolun başında olmamıza rağmen çok fazla yol kat ettiğimizin de farkındayım. Her seferinde yeni açılımlar, dönüşümler yaşıyorum. Hayatıma bakıyorum. Hayatımın neredeyse 360 derece değiştiğine şahit oldum. Bunun için de ayrıyetten çok teşekkür ederim. Hani herkes hayatında der ya böyle, ya sihirli bir değneğim olsa keşke. İşte o sihirli değneğin aslında kendi içimizde olduğunu ve Anzen Baba o sihirli değneği bize buldurup hem kendimize hem kendi hayatımıza dokunup gerçekten mucizeler yarattığına şahitlik ettim. Yolumuz nur olsun. İyi ki yollarımız kesişmiş. İyi ki sizleri tanımışım Anzen Baba. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhabalar, ismim Süreyya. Ankara'dan katılıyorum derslere. Anzen Baba'yla yolum bir video, YouTube videosuyla kesişti. Hiç beklemediğim bir an izledim, enerjisini gördüm ve dedim ki işte tam da burası. İşte tam da burası Anzen Baba'nın derslerde çok kullandığı bir cümledir. Ve üç dersine birden kaydoldum. 19+1, Ruhsal Bilgelik Öğretileri, Şifacılık ve Sembol dersine. Sembol dersinin ilk öğrencilerindenim. Hayatıma çok şey kattı. Bunlar tabii kelimelerle anlatılır şeyler değil. Ne derslerde kelimeler geçerli, ne de yaşamımda. Son derece büyüten, geliştiren, Kendinden kendine yolculuğumda beni emin hale getiren bir ruhsal rehber Anzen Baba. Kendisine, eşine, onu ruhsal rehber yapan, eğiten Hakkı Baba'ya çok teşekkür ediyorum. Hayatıma kattıkları kelimelerle anlatılamaz. Tabii herkese, İnşallah herkesin yolu buradan geçer.
Selamlar, ben Havva, Havva Değiş Doğan. Kardeşin kardeşe düşman olduğu, bu vicdanın unutulduğu şu zamanda Anzen Baba gibi gönlü ışık ve iman dolu bu insanlarla karşılaşmak gerçekten ümit verici, sevindirici. Sanırım tesadüf diye bir şey yok. Allah yolu sevgiden geçen insanları buluşturuyor. Ve ne mutlu ki Allah'ın sevdiği kuluymuşum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.